Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu videomda gökkuşağı tokanın yapılışını anlatacağım. Gördüğünüz bu renkleri kullanacağım. Bu çıtçıttokayı ve bu çıtçıttokanın boyutunda kestiğim keçemi kullanacağım. Şöyle bir keçe kesiyorum. Tığım, malzemelerim bunlar. Tabii ki bir de tokayı yapıştırmak için silikon tabancasıyla silikon ihtiyacımız var. Ben soft renkler kullanmayı tercih ediyorum. Böyle daha güzel oluyor. Ama siz elinizde olan renklerden de kullanabilirsiniz. Bulut için de tabii ki beyaz. İsterseniz hemen yapılışına geçebiliriz. Öncelikle bir sihirli halka yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Şuradan tığımı batırıyorum gördüğünüz gibi. 3 tane zincir çekelim. Ondan sonra bu halkanın içerisine şöyle ikili trabzan yapıyoruz.
Ver onu. Onu da koy.
Başını doluyoruz. Şu ikisini bir, şu ikisini bir alıyoruz. Şimdi şu zinciri de sayacağım. 3 tane oldu gördüğünüz gibi. Başını doluyorum. 4, 5, 6, 7,
Annem.
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Ona. Ona.
Şimdi bu halkaya sıkıp şu en baştaki 3 zincir çekmiştik ya, onun en başındaki zincirle de şöyle ilmek kaydırma ile birleştiriyorum. Şimdi ikinci ipime geçeceğim arkadaşlar. Bunu kesiyorum. Şimdi ikinci rengimize geçerken şöyle ilmek başlama yapıyoruz. Sonra şurada bitirdiğimiz son ilmeğe batarak şöyle ikinci rengimizi şöyle içinden geçirip dahil ediyoruz. Sonra yine baştaki gibi 1, 2, 3 zincir çekip her ikili trabzanın tepesine iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Yani ben burada şu zinciri de sayarsam iki tane ikili trabzanım olmuş oldu. Sonra sıradakine batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Yine iki tane.
Şimdi üçüncüye geliyorum. 1 2, dördüncüye batıyorum. 1 2. Böyle her trabzanın başına batarak iki tane ikili trabzan yapalım. Bu sırayı da böyle tamamlayalım. Son kez battım ve şurada ilk yaptığım 3 tane zincir vardı ya, 3. zincire batarak böyle ilmek kaydırma yaparak birleştirdim arkadaşlar. Bir tane zincir çekip bu ipimi de kesiyorum. Üçüncü renge geçerken yine aynı şekilde ilmek başlama yapıyoruz. En son yaptığımız ilmeğe batarak yeni rengimizi de dahil ediyoruz.
Allah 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 Allah
1 2 3 zincir çekiyoruz. Bunu ilk ikili trabzanımızı varsayıyoruz. İkinci ikili trabzanımızı yapıyoruz. Sıradaki ilmeğimize geçiyoruz. Bir tane ikili trabzan yaptık. Sıradakine geçtik. İki tane ikili trabzan yapıyoruz. Sıradakine geçiyoruz. Bir tane yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar bir tek bir çift şekilde batacağız bu sırada da. Sıra sonuna kadar böyle devam edelim. Üçüncü katımızda yaptık. Bunu ikiye katlıyoruz arkadaşlar. Şu ipim şöyle içte kalacak şekilde şöyle ikiye katlıyoruz. Şimdi şunu da şöyle ortaya alıyorum. En baştan şöyle bunu içinden geçirip 3 zincir çekiyorum arkadaşlar. Aynı yere tekrar şöyle batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Neden aynı yere bir daha yapıyorum? Çünkü gökkuşağım böyle çekmesin, toplamasın diye. Sonra sıradaki ilmeğimi önden ve arkadan ikinci trabzanımın tepesine batarak ikili trabzan yaptım. Şimdi tekrar başına alıyorum. Üçüncü trabzanların tepesine batıyorum. Başını doladım. Dördüncü trabzanların tepelerine batıyorum. Bu iki lobuna batarak Burada arkadaşlar trabzanları yaparken çok sıkı yapmayalım. Rahat bırakarak, ipimizi rahat bırakarak yapalım. En son yaptığımız ilmeğe tekrar batarak bir ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim ve kesiyorum. Şu ipimi de şuradan içe doğru çekerek kaybedeceğim. Bulutumuz
Gelmedi.
için önce 6 zincir çekerek başlıyoruz.
Adamı tuttu.
6 zincir çektik. İkinciye 3 tane sık iğne yapıyoruz.
Adamı
1
adamı tuttu.
2
Adamı
3.
adamı. Anne, anne, gidiyor.
Yanındakine bir tane sık iğne.
Elle,
Yanındakine bir tane sık iğne.
elle, e, em,
Bu diğerine de bir tane sık iğne. Yani aradaki 3 ilmeğe, 3 zincire birer sık iğne yaptık.
M, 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 M,
Şimdi en köşede bir tane kaldı. Ona da 3 tane sık iğne yapacağız yine başta yaptığımız gibi. Sonra karşıya geçiyoruz arkadaşlar şöyle. Yine şuna bir tane sık iğne,
İniyor.
bir tane sık iğne.
Ah,
Aradaki 3 sık iğne yaptık birer tane. Şimdi en baştakine de
anne, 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 anne,
ilmek kaydırmayla kapatıyoruz. Şimdi kapattıktan sonra bir tane zincir çekerek diğer sıraya geçiyoruz.
anne,
Burada da bakın arkadaşlar, en köşede kalıyor, bakın en köşedekine 4 tane yalancı sık iğne yapacağız.
anne.
Şöyle başını dolayıp batıyoruz.
İlmek kaydırmayla kapattık.
Anne, dede.
Şimdi başını doluyoruz. İlmek kaydırma yaptığımızda değil de diğerine yine 4 tane yalancı sık iğne yapıyoruz.
Anne, dede, dede.
Sonra şu yanındakine ilmek kapamayı kapatıyoruz. Yanındakine batıp. Şimdi ikinci tepemizi de yaptık. Yine başını dolayalım. Yanındakine 4 tane çakma sık iğne yapalım. Hemen yanına ilmek kaydırma yapacağız. Bu ilmek kaydırmaları biraz sıkı yapalım ki tepeler biraz daha belirgin olsun arkadaşlar. Şimdi geldik <clears throat> diğer bulutun diğer köşesine. Yine şu en köşeye 4 tane yalancı sık iğne yapacağız. Hemen yanındakine yalancı sık iğne yaparak kapatıyoruz. 2 tane tepemiz kaldı. Toplamda 6 tane tepe olacak. Hemen yanındakine yine 4 tane çakma sık iğne.
Anne, anne,
Hemen yanına ilmek kaydırma.
anne.
Son ilmek kaydırmamızı yapalım. Şöyle arka tarafa doğru da bir tane zincir çekiyorum ve kesiyorum. Bulutum oldu. Gördüğünüz gibi. Bundan şimdi 2 tane yapalım. Gökkuşağımızın bu alt tarafına şöyle çevireyim. Şuralara. Sonrasında yapıştırma işlemine geçelim. Şunu da göstereyim arkadaşlar. Bunu bunun altına yapıştıracağımız için tam şu boğaz kısmı diyeyim şuraya. Orayı biraz keseceğiz. Şöyle minik bir, şöyle azıcık bir keselim ki bu çıtçıt tokayı buraya geçirebilelim. Bunu buna giydirdik.
Şimdi bunun üzerine şöyle silikonumuzu sıkalım. Ve gökkuşağımı alıyorum. Tam tersini şöyle çevirip yapıştırıyorum. Gökkuşağını yapıştırdım. Şimdi
Anne. Baba.
şu bulutu da arkadaşlar, şu arkasında iki tane ip kaldı ya. Bir başlama ipi, bir bitiş ipi. Bunları şöyle arkada bağlıyorum. Görünmesin, altta kalsın. Şöyle sıkalım. Böyle yapıştırıyorum. Sonra diğer bulutumu alayım. Bunu da bu tarafa. Evet, gökkuşağı tokam hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kolay bir yapımı var. Ve de tatlı bir görüntüsü var. Bu renk kıyafetlerle kombin yapıp takabilirsiniz. Kızlarımız da çok beğenecektir. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basarak kanalıma abone olursanız sevinirim. Kanalımda farklı toka videoları da var. Aynı isimde olan Instagram sayfamda da farklı ürünlerimi de görebilirsiniz arkadaşlar. Başka bir çalışmada görüşmek dileğiyle. Takipte kalın. Hoşça kalın.